Hiç kendinizi enerjiniz tükenmiş, huzursuz ya da dengesiz hissettiniz mi? Bunun nedeni çakralarınız olabilir. Peki çakra nedir ve neden önemlidir? Gelin birlikte öğrenelim. Çakra, Sanskritçe'de çark veya tekerlek anlamına gelir. Vücudumuzda bulunan enerji merkezleridir ve toplamda yedi ana çakra vardır. Bu çakralar fiziksel ve ruhsal dengemizi etkiler. Eğer bir çakra bloke olursa enerji akışı kesilir ve biz de bunu zihinsel, duygusal veya fiziksel olarak hissederiz. Vücudumuzda birçok enerji noktası vardır. yedi adet ana çakra ve yirmi bir ikinci çakra vardır. yedi ana çakramız kök çakra, sakral çakra, solar plexus çakra, kalp çakra, boğaz çakra, üçüncü göz çakra ve taç çakradır. Çakraları dengelemek için ne yapabiliriz? Çakralarımızı dengelemek için meditasyon, yoga, kristaller, beslenme ve mantralar gibi yöntemler kullanabiliriz. Örneğin bir çakra dengede değilse ona uygun renklerde giysiler giymek bile enerjimizi değiştirebilir. Bugün kısaca çakralara değindik. İlerleyen videolarda tüm çakraları detaylarıyla birlikte sizlerle paylaşacağım. Çakralarınızı dengelemek için küçük değişiklikler bile büyük farklar yaratabilir. Peki sizce hangi çakranız dengede değil? Yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Enerjiniz yüksek olsun.